Ve bir gün sahabinin dediği gibi, hey gidi günler diyeceksiniz.
Hz. Muhammed'in veladeti aynı zamanda insanlığın yeniden veladetidir.
Bu işe sahip çıkın.
Kendi üzerinize çarpı çekmeyince esas onu bilemez, onu göremez, onu duyamazsınız. Kimisi makam ve mansıp delisi olur. Böyle gittiği yerde herkes onu alkışlasın. Bir tane eskort takip ediyorsa, yahu iki tane niye olmasın? Bir yerden bir yere gidiyorum böyle beni bir ihtişamla görsünler filan. Bu da makam cinneti esas, makam zehirlenmesi. İki tane olsun, yahu iki tane olmuyor, üç olsun, 10 olsun, 10 20 olsun, 20 30 olsun. Böyle camiye giderken bunlar arabalar bir arkama takılsınlar, bakanlar ona bir baksın böyle, bir başları dönsün. Nasıl baş dönermiş görsünler filan. Bu defa onu değerlendirir. Saltanat zehirlenmesini değerlendirir. Güç ve kuvvet zehirlenmesini değerlendirir. Bazen de öyle olur. Bazen bir insana şehvani duygular kapısını aralar. O kapılar ona aralanır. Bir kere hadisi şerifin ifadesiyle göz bakar, adım ona doğru atılır, el ona doğru uzanır. Ondan sonra da o mevzudaki o menfur, o müstehcen fiil irtikap edilir. Bir kere de yaptı mı, bir kere yalan söyleyen sonra her zaman yalan söyler. Evet, şimdikilerin belki birkaç yüz defasına şahit oldunuz. Bir kere iftira eden ondan sonra 1000 defa iftira eder. Bir kere bohemliğe düşen bir insan 50 defa bohemliğe düşer. Hafizan Allah. Bu defa da şeytan onların o zayıf yanını yakalar. Yani şeytan dediğiniz şey böyle bütün bütün insanı tecrid ederek böyle sağlam karakterlere gelip musallat olacak birisi değil. Gelse insanlığın iftihar tablosuna çarpsa burada insanlığın iftihar tablosu bir tokatla onu yere serer. Çünkü öyle bir immün sistemi var ki onda, öyle bir virüsün ne haddine ona tesir etsin. Ama bizler gibi zayıf insanlar, hafizan Allah, bir kere göz kaydı, bir kere ayak yanıldı, bir kere el uzandı, bir kere o fiil, müstehcen fiil irtikap edildiyse, iki tane niye olmasın, üç tane niye olmasın, dört tane niye olmasın? Bu defa onun o zayıf yanını değerlendirir. Bakın çok yolları var. Çok yol olduğunu göstermek için 3 tane misal verdim. Kendimi sıksam 10 tane misal verebilirim burada müsaadenizle.
Şimdi bir de musibet zamanlarını değerlendirme bunların. Bir musibet verir Allah Celle Celaluhu. O musibetin geliş sebep ve saikleri olabilir, şartı adi planında. Mesela size lütfettiği ihsanları böyle şükür ambalajlı her zaman değerlendirememişsinizdir. Size gelip ulaşan nimetler karşısında orada ilk defa o çıktı. Ubudiyet neticeyi nimeti sabıkadır. Biz mükafatımızı almışız. Dünya nimetleri zehirli bala benzer. Lezzeti nispetinde elemi de vardır. Dünya darül ücret ve lezzet değildir. Darül hizmettir diyor. Allah Celle Celaluhu böyle sizi değişik nimetlerle serfiraz kıldı. Kendimiz açısından, hani ben kendim açısından düşünmeliyim. Bunu Osman Hoca böyle düşündü mü, Muhammed Hoca böyle düşündü mü, Cemal Hoca böyle düşündü mü, Celal Hoca böyle düşündü mü? Bunlar suizan olur. Hakkımız, bizim vazifemiz suizansa içimizdeki suizan duygusunu tamamen kendimize tevcih etmeliyiz. Acaba benim şu davranışımda eğilmiştim böyle, içimden geliyor gibi oldu. Öyle bir Subhanallah dedim ki saftakilerine bir sinerji oluşturdu. Fakat acaba ben nefsimi karıştırdım mı buna? Ulan nankör nefis karışmış olabilirsin sen. Böyle en olumlu, bizi kanatlandıracak, şahlandıracak şeyler karşısında bile acaba bir bit yeniği var mı? Mülahazasına meseleyi bağlayarak her zaman temkinli hareket etme. Kendimiz için. Ama başkalarının da arpa kadar iyiliğini gördük. Ya bu kadar iyiliği olan bir insan Allah bunu yüzüstü bırakmaz. Başkalarına bakarken de öyle bakmalıyız. Şimdi ben kendi açımdan her zaman siz biliyorsunuz, şimdiye kadar sana sorsam kaç defa, 50 defa mı 100 defa mı demişimdir. Cenab-ı Hakk'ın Kıtmir'e ihsan ettiği lütuf. Saf yani halktan, insandan, okumuş insandan binlerce, yüz binlerce insan. Ya bu yol isabetli yol, peygamber yolu dediler. Nedir o yol? Eğitimle dünyaya açılma, fakirliğe savaş ilan etme, ihtilafa savaş ilan etme, cehalete savaş ilan etme. Ya bu çok makul bir şey. Dünyada böyle bir şeye hayır diyecek insan çıkmaz. Dolayısıyla işin, tabiatın icabı, gönüllere sizin için hüsnü zan vaz ediliyor. Vüd vaz ediliyor. Gittiğiniz her yerde hüsnü kabulle karşılanıyorsunuz. Ve Cenab-ı Hak çok önemli hizmetlere sizi muvaffak kılıyor. Aklınızdan geçse ki bunu ben yaptım. Hafizan Allah. Cenab-ı Hak hafif kulak çeker, ensene bir tokat vurur. Süfyanlardan bir tanesini musallat eder.